İyi günler arkadaşlar. Selanik hırkamla başlangıcını göstermiştim Selanik'in. Kolay Selanik. Hırkamla birlikte bitiş kısmına geldim. Önler 70 ilmek, arkası 154 ilmek. Ben bunu kendime yaptığım için ölçü vesaire hepsi benim isteğim üzerine, kendime olacak şekilde, yani siz yapmak isterseniz ölçülerinize göre değişir. Mesela kesimlerde 70 ilmek benimki, 20 kestim, gittim geldim 20 kestim, gittim geldim 15 kestim, tekrar gidip gelip 15 kestim. Bu şekilde burası omuz kısmı oluyor. Omuz kısmı daha aşağıda düşük. Burası eğer hepsi aynı birden kesilmiş olsa şu kısım omuz sivri kalır arkadaşlar. O yüzden bu gitgelleri yapıyorum. Dediğim gibi ölçüsüne göre belki sizinki 60 olur veya 55 olur. Şimdi burada göstermek istediğim noktayı, bu kesimler yine aynı oldu. Sağlı sollu gittim geldim. Dediğim gibi omuz kısımları, omuz uçları en aşağıda kalan oluyor. Şimdi bakın ben burada kestiğim yerlerden sonra bir saniye hemen tekrar söyleyeyim, bu 20 20 omuzlarda öyle kestiğim için burasını 18 kestim. Şimdi son kalan 13 keseceğim. Ancak son kesimleri yapmadan önce ense keseceğim. Neden derseniz ense de aynı şekilde hepsi bir kesildiği zaman enseniz de üstte kalır. Yani bir kısım biraz bir tık aşağıda olması lazım ki hafif bir oyuntu olacak. O oyuntu muntazam gösterecek. Yaka yaparsanız da yapmazsanız da. 26. Enseye 26 ya da birer tane daha bırakayım. 28 ilmek. Şu anda bu sonuncu örüyorum.
Yani kesmeden örüyorum. Burada kesmeye başlıyorum arkadaşlar. Ensemiz bu şekilde yapıldığı zaman çok çok muntazam oluyor arkadaşlar. Ben yapıp uyguladıklarımı sizlere söylüyorum. Yani denemeden sırf gördüm, beğendim de yapıyorum değil. Yıllardır yaptığım şekilde güzel duruyor, muntazam duruyor. Hemen. Evet. Şimdi kalanı örüyorum. Tabii ki Selanik olarak devam ediyorum. Unutup düz örgüye geçmeyelim. Şimdi gördüğünüz gibi benim kesimlerden sonra işte en baştan buraya kadar, şimdi dördüncü bu kısım enseden sonra kesilecek ki hafif aşağıda kalıyor ense. Bakın. Burayı çok bol bırakmışım. Neyse, ben onu dikerken düzeltirim. Evet, bu kesimden sonra şimdi bu kalan iki omzu kesiyorum. Dediğim gibi bu tarafını son kesim burada. Ve sonuncusu. Evet. Burası bitti. Hemen burayı, yani şu ense kesimi, bu omuzu kestim. Bu son omuzu. Buraya gelmiştik keserek enseyi. Burada geliş gidiş yapıp bitirdik. Şimdi burayı gidip dönüşte keseceğim. Çünkü buradan dönüşte ense kesimini yaptım.
Burada yanlış olmuş. Düz örgü olması gerekiyor oranın. Evet. Ve son ilmeğimi de aldım. Döndüm. Hemen kesiyorum. Evet. Şu anda hepsini tamamladım. Bunlar kesilip temizlendikten sonra buraları bağlayıp yürütüp temizliyoruz arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz. Şu anda gördüğünüz gibi şu ensede bu kadarcık bu bir sıralık oyuntu çok şeyi fark ettirip şu omuz başları bu kısımdaki çukurlukta yaka yapıyorsanız ya da işte üzerinden tığla kenar yapacaksanız da daha aşağıda kalıp ensenize rahatsızlık vermeyecek ve çok muntazam duracak. Evet arkadaşlar, ben şimdi bu kısmı göstermek istediğim için çekim yaptım. Bunları birleştireceğim. Düşündüğüm bazı şeyler var ama onun için video gerekecek mi bilemiyorum. Kararımı verip yaptığımda tümünü bitmiş haliyle size göstereceğim. Umarım beğeneceksiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videolarımın devamı için desteklerinizi bekliyorum. Hayırlı akşamlar.